Try this on for size, mister.
Başla video.
Hepinize merhaba arkadaşlar, evet, bugün sizlerle yeni bir <laughs> rekabetçi videosundayız.
Hiçbir fikrim yok.
Evet, bu kadar.
Kanka lan mutele. Küfür ederim videoda.
Çık üstüme vur bırak.
Tamam, ben de ben de.
Helal, ben de bir tane aldım. Gel alttan girelim. Hop. Kanka bir sağda var.
Oo, geldi.
Bunlar silver oğlum, oynayamıyor.
Ciddi misin?
Oynayamıyor.
Silver'a benzemiyor. Arkanda var bir tane.
Tamam.
O kapıda.
Atıyor.
I don't fuck with you.
İyi ki mutelemişsin bunları.
Niye? Boş bu konuşma.
Hı hı. Orada adam vardı.
Öyle. Çalma keyif.
Gel kur. Gel kur. Geliyor. Ben aşağı iniyorum, borulardayım. Sen de yukarıdan tut.
Tamam.
Şu sumu alıp şu kapıyı kapatıyorum. Main'i kapattım. Mavi kapı geliyor. Bir dakika. Kapı. Yok yok boru.
Boru mu?
Aa. Diğer boru çıktı. Bir de boru boru. Evet. Orada.
Ah be.
Bir tane daha odada var. Büyük odada bir tane. Sağda mavi. Mavi arkanda.
Sağ mı? Ayol öl öl. Ah, oh oh eyvallah.
Ölmedi. Abi arkanda diyorum, duymuyor musun?
Duydum, gördüm, vurdum, attı.
Silver'ım yazmış lane. Oğlum baksana, adam silver ama ikinci. <clears throat>
Hiç sanmıyorum. Oy.
Emin misin? Baksana ama andaval andaval geziyorlar. Zırh almıyorlar amına koyayım. Baksana wow diye bağır.
Seni zevkle öldüreceğim.
Amına koyayım. Keke.
Oğlum ka karbon atıyordum da. Son anda şey oldu.
Bana. Lan lan. Ay pardon.
Hocam iki saat gördün ve sıkamadın mı?
Ama git sen nasıl öldün?
İlkan git öldür artık ha. üç ve iki hadi. Alırsınız.
Ananı.
Adam nerede?
Karşında.
<clears throat>
<clears throat> Negatif.
Bir A K bokuma gitti ama neyse.
Neyse flash atayım. Yakın var pompala.
Ah.
Vallahi hiçbir şey göremiyorum bu haritada ya.
Ya bu ne smoke.
Oh.
Nereden vurdu?
Görmedim.
B gibi.
Solda, solda, solda yeşil ön
Alırsın.
Bu nasıl arka abi?
altında büyük ihtimal.
Nasıl arka? Dalton ne yapıyorsun?
A W P'yi al. Soldaki şeyin içinde.
Oba, o gitti artık.
Beyler dışarı çıkmayan B rush.
Oğlum best flash taktiği gör öğrendim ben. Aa, nasıl vurdum lan ben ona?
Ben vurdum oğlum.
Hayır hayır.
As.
Şey olarak, asist olarak.
Ya oğlum ya. Bu nasıl taşıyor amına koyayım seni? Benim taşımam lazım, ben ne yaparım? Kart. Ne yapıyorsun? Keko.
Ayol bomba patlayacak, kaçın.
Efsane vurdum ha.
Hayır şimdi var adam benim karşıma çıkarsa söverim.
Ayol depompik.
<laughs> Emirhan ne yapıyorsun oğlum ya?
Hmm.
Videoda mısın? Keseceksin değil mi buraları?
Hı hı. Buraları kesiyorum oğlum ben. Abi G G ya.
Easy peasy ya, bu ne?
Easy peasy lemon squeeze abi ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.